Herkese yepyeni bir videodan, bir vlogtan günaydın. Öncelikle dudağımda uçuk çıktı. Onun için bir vazelin süreyim. Çünkü konuşamıyorum şu an acıdan. Bugün birlikteyiz. Ben size bugün neler yediğimi göstereceğim. Bütün gün. Çünkü TikTok'ta da Instagram'da da ben polikistik over videoları çekiyorum. Ve genel olarak neler yediğimi merak ediyorsunuz. Ama her gün benim ne yediğim değişiyor. O yüzden bugün böyle bir vlog yapmaya karar verdim. Hadi bismillah. Ay çok hoş oldu. I like it, I like it too much. Okay. Şimdi bir nemlendirici süreyim yüzüme. Çünkü çok kuru yüzüm. Sabahları hep çok kuru uyanıyorum. Şimdi şöyle basalım, bu açılsın. Ben de o arada şurada tozlanan yerlerimi 1-2 dakika sileyim. Ben Tchibo'nun bu kahve makinesini kullanıyorum. Çok da seviyorum. Uygun fiyatlı olanı. Hem de en az yer tutanı. Bu kafe cream'ini kullanacağım. Bakalım. Olsun kahvemiz. Kahvemiz olurken çok ses çıkacak. Kahvemiz olurken çok ses çıkacak. Ben şimdi yumurta koyayım. Ay ya da koymayayım ya. Şu an acıkmadım. Şuradan uzaklaşayım, çok ses geliyor. Sizi kedimle tanıştırayım. That's my baby. She's iconic. Bu arada he's. O bir erkek. <gasps> Oğlum o benim. Evet, kahvemi aldım. Oh, çok güzel kokuyor. Şimdi birazcık sohbet edelim. İşimin başlamasına yaklaşık bir 17 dakika falan var. Kahve içerken sohbet edebiliriz yani rahatlıkla. Cildimin son hali şu an bu şekilde gördüğünüz gibi. Regl olacağım için bir tık daha artmış durumda sivilcelerim. Ama ben polikistik overli olmama rağmen uzun zamandır sivilceyi çıkartmıyorum. Kontrol hapını bıraktıktan sonra aşırı çıktı. Bir kere Roaccutane'ı bıraktıktan sonra aşırı çıktı. Bir de geçenlerde bu tam kendimi tedavi etme sürecimde bir cildimi yaktım arkadaşlar. Asitlerle. Bir tane kız gördüm. Şu an ismini hatırlamıyorum. Bir gün o asidi sürüyor, akşam başka asidi sürüyor, ertesi gün onu sürüyor. AHA BHA var, salisilik asit var, salisilik asitli yıkayıcı var şeyde, rutininde. Ben de bir güzel aldım kalemi, yazdım bunların hepsini. Ben de yapacağım dedim. Ben de birkaç tanesi vardı, eksikleri de tamamladım. Sonra arkadaşlar benim yüzüm yandı. <laughs> Yandı derken nasıl biliyor musunuz? Sabah uyanıyorum böyle acıdan böyle kaşınıyor artık. Kuruluktan acıyor, gülemiyorum falan. Sonra ben tabii devam asitlere ama nemlendirdim de ona rağmen bir gün bir uyandım. Yüzümde 15 tane sivilce. Şimdiki rutinimden çok mutluyum. Ne kadar az ürün o kadar güzel cilt arkadaşlar. Az ürün kullanın. Az ürün kullanın. Ürün denemek istiyorsanız da birini bitirin. Sonra diğerini deneyin. Baktınız iyi gelmiyor, hemen çöpe atın. Selam. Şimdi kahvaltımızı hazırlayacağız. Saçlarımı göstermek istedim. Bakın düştü biraz. Hatta bayağı düştü. Ha, bir tek şu duruyor yani. Şu Yok be, düşmemiş sanki. Şimdi kahvaltı olarak hemen size neler yapacağımı anlatayım. 2 yumurta fix. Arkadaşlar cildinizin güzelleşmesi için herhangi bir alerjik reaksiyon vermiyorsanız yumurta çok faydalı. Bir tane yumurtam var. Ben genelde gezen tavuk ya da organik almaya çalışıyorum. Bir tane kitap okumuştum. Çok netti bu konuda. Eğer siz de alabiliyorsanız organik ya da gezen tavuk almaya çalışın bence. Çünkü yumurtalar çok hormon basılan, yani hayvanlar aslında tavuklara çok fazla hormon yüklüyorlar. Ben o yüzden bunları genelde tercih ediyorum. Şimdi bunu kaynamaya koyacağım. Olarak bu Fellas'ın şu an bende glutensiz yulafı var. Bundan göz kararı 3 yemek kaşığı kadar koyuyorum. Bugün bir değişiklik yapayım hadi. Kakao ekleyeyim. Chia tohumu ekleyeceğim. Ben şekersiz bitkisel süt tercih ediyorum. Evet. Avuç alayım. Şöyle üstüne atacağım. Arkadaşlar bu açı için çok özür dilerim. Şu an sebze kesiyorum. Zeytinim de doğal salamura. Doğal salamura ne demek biliyor musunuz? İçinde bu zeytini öldürecek bir şey yok. Bunu böyle şey yaparken, tuzlarken. Bu da önemli bir ayrıntı. Bu da çok pahalı bir zeytin değil. Bunu da ben Trendyol'dan aldım yine. Bu yulafımın son hali. Dökülmez diye dökülüyor. Böyle oldu. Çok güzel görünüyor. Bu da tabağımın son hali. Ya niye böyle gösteriyorum? Fotoğraf ekleyeceğim. Ben bunları yiyeyim. Sonra birazcık daha işe devam edeyim. Sonrasında da öğle yemeği. Benim spor yapmaya hiç vaktim kalmadı. İş aşırı yoğunlaştı bir anda ve şu an çok açım. <laughs> Şimdi öğle yemeğini yapacağız. Fasulye aldım. Ayşe Kadın. Bir de domates aldım. Akşam fasulye yemeği yapacağım. Bize gerekli olan şey bu mikser. Mikserde şey yapacağız. Kendimize shake yapacağız. Öğlenleri shake içiyorum. Her öğünde en az 20-30 gram protein almaya çalışıyorum. Bu protein tozunu kullanıyorum. Vegan protein tozu. Bir sürü vegan protein tozu var ama ben bu Hik markasına çok güvendiğim için bunu kullanıyorum. Severek. Bütün arkadaşlarıma da aldırdım. Onlar da çok mutlu bu protein tozundan. Şimdi bundan şöyle whey kullanıyorsanız whey kadar alışmış olduğunuz bir tat beklemeyin. Bu vegan olduğu için tadında tabii ki biraz farklılık var. Whey bildiğiniz süt tadı geliyor yani. Hani alışık olduğumuz bir tat. Ama buna da alışıyorsunuz. Şöyle dolu dolu atıyorum ben genelde. Ispanağım var, dondurulmuş. Bundan bayağı koyuyorum yani şu kadar falan koydum. Şimdi bitkisel sütümden yine koyacağım. Şimdi bardağa koyalım. Ben öğlen bunu içmeyi çok seviyorum. Bazen içine karabuğday patlağı da koyuyorum. Bak. Evet. Şimdi geldim biraz anlatayım. Hop şöyle koyalım. Bu benim öğle yemeğim. Bunun dışında yiyebileceğim opsiyonlar nelerdi? Tavuk yiyebilirdim, hindi yiyebilirdim. 150 gram kadar. Ondan sonra yanında işte belki basmati pirinç falan yiyebilirdim. Ama ben bunu akşam yemeği seviyorum. Yani Benim için bu yemek akşam yemeği. Öğle yemeğini bu şekilde yemeyi çok sevmiyorum. Bir de onun dışında yapmaya üşeniyorum. Belki çalışmıyorsam oturur yaparım ama şu an çok üşeniyorum böyle şeyler yapmaya. O yüzden genelde shake içiyorum. Ama sizin vaktiniz varsa tabii ki normal besin almak her zaman daha iyidir. Yani ve iki kere yemekten sıkılmıyorsanız. Şimdi akşama kadar muhtemelen acıkırım bir daha. Özellikle bu şu ankinin içi biraz daha şey olduğu için hafif. Muhtemelen de badem yerim. İşte fıstık ezmesini oradan tamamlarım. Karp yemem. Şu an aç değilim o kadar. Spor da yapmadım zaten. Pek ihtiyacım yok. Spor yapmıyorsam, özellikle kalça bacak gibi ağır spor ya da sırt günleri gibi bir şey yapmıyorsam genelde ağırdan kastım bu arada daha çok yoruldum. Hiçbir zaman artık ağır spor yapmıyorum. Çünkü polikistik over ağır spor iyi gelmiyor. Sizinle antrenman programımı da paylaşacağım zaten. O zaman daha fazla karp tüketiyorum ama neyse ben şimdi bunu içeyim. Görüşürüz. Şimdi Tevfik geldi. O tavuk yaptı. Bir dakika göstereceğim. Bu fasulyeyi yarın yaparım artık. Hiç vaktim kalmadı çünkü. Şimdilik burada tavuk var. Ondan sonra burada fasulyemiz var. Bir de işte bir şeyler yapacağım. Şimdi gösteririm zaten tabağa.
Burada tavuk var. Burada biraz maydanoz var. Böyle yemek var.
Patlıcan ezmesi var. Bunu da ben yapmıştım. Kabak mücver. Akşam da bunu yiyeceğim. Bugün de daha bir şey yemem zaten. Çünkü bugün aç hissetmiyorum hiç kendimi. Normalde daha aç oluyorum. Ama bugün böyle daha hafif geçti. Hafif geçmesine rağmen bayağı yemek yedim aslında yine de. <clears throat> Şimdi bunları yiyeceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla bu tarz içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.